Sevgili 6. sınıf öğrencilerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 6. sınıf temel dini bilgiler dersi 1. dönem 1. yazılı sorularımızla karşınızdayız. Sorularımıza başlamadan önce küçük bir hatırlatma yapayım. Bu yazının PDF'ini alt taraftaki açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Oraya kadar gitmişken de videoyu beğenmeyi unutmayın. Vakit kaybetmeden açık uçlu sorulardan oluşan senaryo örneklerine uygun 6. sınıf temel dini bilgiler 1. dönem 1. yazılı 1. sorumuzla başlayalım. Birinci sorumuza baktığımızda yukarıda verilen anlamlar hangi Esma-i Hüsna'dır yazınız demiş. Şimdi arkadaşlar burada sizin kitabınız içerisinde bulunan Esma-i Hüsna'lardan almış olduğum bir soru. Tek ve bir olan anlamına gelen El Vahid Esma-i Hüsna'sıdır. Yani Allah'ın güzel isimlerinden El Vahid tek ve bir olan anlamına gelir. Bir biricik yegane varlık ise arkadaşlar El Ehad. Şimdi şunu diyebilirsiniz. Ya hocam hani bir biricik tek bir aynı ifadeler değil mi? Haklısınız. Bakın onda bir şey dediğim yok. Ama küçük nokta ayrıntılarla mesela yegane varlık ehad. Tek ve bir vahid. İnananlara güven veren, güvenilen ise ne olacaktır? El mümin olacaktır. Bu tarzda karşınıza çıkabilir. Peki münafığın alametlerini yazınız. Öncelikli olarak münafık ne demektir? Buna bir bakalım arkadaşlar. Münafık. Ben Müslümanım, ben inanıyorum, aman şöyleyim böyleyim deyip İslamiyet'e inanmayan kişilere münafık denir. Yani inanıyormuş gibi görünüp inanmayan kişilere münafık denir. Peki bu münafıklar nasıl birileridir? Alametleri nelerdir? Alamet dediğimiz özellik olarak da düşünebilirsiniz. Münafıklar konuştuğunda yalan söylerler. Konuştuğunda yalan söyler. Yine münafıklar emanete ihanet eder. İhanet eder. Ve son olarak da söz verdiğinde, zaten bunları Peygamber Efendimiz söylemiştir arkadaşlar. Sözünde durmaz. Peki münafıklar böyleyse karşımıza bu soru şöyle gelebilir. Müslümanların özellikleri nedir? Ya da müminlerin özelliği nedir diye sorduğunda şöyle diyeceksin. Konuştuğunda doğru söyler. Bak Müslümanların, müminlerin özelliği. Emanete ihanet etmez. Söz verdiğinde sözünde durur şeklinde olacaktır. Yani aslında münafıklık inanan mümin ve Müslümanlığın tam zıttı gibi düşünebilirsiniz.
Yüce Rabbimizin bütün isimlerinin içinde barındıran zatına ait özel ismini yazınız demiş. Arkadaşlar bu Allah ismidir. Allah ismi Rabbimizin bütün isimlerini içinde barındıran zatına ait özel ismidir. Buna şöyle bir şey de diyebilirsiniz. Hocam bunun cevabı Esma-i Hüsna olamaz mıydı? Olamaz. Çünkü Esma-i Hüsna Allah'ın güzel isimlerine verilen genel addır. Bütün isimlerini barındıran Allah ismidir. Unutmayın. Dördüncü sorumuza bakalım. İslam'ın ve imanın şartı. Bununla ilgili hatta bir ara bir şarkı vardı. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum da böyle bizim çocukluğumuz zamanında. İslam'ın şartı 5'tir, imanın şartı 6 filan diye böyle ilerlerdi. <laughs> Çok da güzel sesim olur <laughs> da söylenilemez. Şimdi İslam'ın şartları 5 tane. Bunlar nelerdir? 1. Kelime-i şehadet getirmek. Şehadet getirmek. Yani eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Ben şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur ve yine şehadet ederim ki Hz. Muhammed onun kulu ve elçisidir. Bu da karşınıza soru olarak gelebilir kelime-i şehadet konularınız içerisinde. 2. Namaz kılmak, oruç tutmak, hacca gitmek, zekat vermek. İslam'ın şartları budur. Zaten yapmamız gereken ibadetler. Namaz kılmak, oruç tutmak zaten her Müslümanın yapması gereken. Hac belirli zaman diliminde, yani Kurban Bayramı zamanı diliminde yapılan bir ibadettir. Belli bir maddi güce yine sahip olunması gerekir. Zekat da belli bir nisap miktarını geçtikten sonra 40'ta 1 oranında verilen dini yardım gibi, yani yardımlaşma gibi düşünebilirsiniz. Bunda da zenginlik şartı vardır. Peki geldik imanın şartı. İmanın şartı da şudur. Biz kime inanıyoruz? Kime iman ediyoruz? Yani kimlerin var olduğunu kabul ediyoruz. Mesela öncelikli olarak yaratıcımız Yüce Allah'a iman ediyor muyuz? Evet, ediyoruz. Allah'ın yaratmış olduğu meleklere iman ediyor muyuz? Evet. Allah'ın peygamberlerine, bütün peygamberler, Kur'an'da geçen 25 peygamber dahil olmak üzere hepsine iman ediyor muyuz? Evet. Allah'ın göndermiş olduğu kutsal kitaplara iman ediyor muyuz? Evet. Kaza ve kadere iman ediyor muyuz? Hocam kaza nedir, kader nedir? Arkadaşlar bu Allahü Teala'nın bizim yaptığımız her şeyi bilmesi ve zamanı geldiğinde buna takdir etmesine kaza ve kader deriz. Daha sonra ahiret gününe iman ediyor muyuz? Evet, ediyoruz. O zaman buradaki ifadeleri gerçekleşmiş olarak gönülden kabul ediyoruz. Buranın ekran resmini isterseniz şöyle bir alın ve ilerleyelim.
Beşinci sorumuza bakalım. Beşinci sorumuza baktığımızda sözlükte inanmak, güvenmek, bir şeyin doğruluğunu kabul etmek ve onaylamak gibi anlamlarına gelen bu kavramı yazınız. Hocam az önce sen dedin ki bize Allah'a inanıyoruz, Allah'a güveniyoruz, Allah'ın doğruluğunu kabul ediyoruz. Allah'ı onaylamak gibi anlamlarına, yani yaptığımız Allah'ın varlığını onaylıyoruz. Allah'a güveniyoruz, inanıyoruz. Meleklere aynı şekilde. Ve sen buna dedin ki iman etmek dedin. Ha, o zaman buradaki verilen kavram ise iman kavramıdır. Yani aslında sizin şurada görmüş olduğunuz imanlar vardı ya, imanın şartları. Tanım olarak karşılığı budur. Yani Allah'a inanmak, güvenmek, aynı şekilde meleklere, peygamberlere inanmak, güvenmek gibi. Aşağıda tanımı verilen kişiye ne ad verilir yazınız. Allah'a ortak koşan. Allah'ı diğer varlıklarla eşit tutan, hem Allah'a hem de putlara tapan. Yani bu yaptığı eylem şirktir. Tamam mı? Yani Allah'a ortak koşmak şirktir. Ama cevap bu değil. Hemen koşmayın. Hemen böyle şeye, yorum kısmına <laughs> koşanlar var aranızda. Öyle yapmayın. Bunu yapan kişilere de müşrik denir. Bak cevap müşriktir arkadaşlar. Şimdi gidip de hocam cevaba şirk dediniz demeyin. Yapılan eylemin adı şirk ama yapan kişinin adı müşriktir. Yukarıdaki hadisten hareketle ahirete inanan bir kimsenin sahip olması gereken davranışları nelerdir? Allah'a ve ahiret gününe iman eden kişi misafirine ikram etsin. Allah'a ve ahiret gününe iman eden kişi komşusunu rahatsız etmesin. Allah'a ve ahiret gününe iman eden kişi ya hayır söylesin ya da sussun. O zaman misafiri hoşnut et. İkramda bulun. İkramda bulun. Komşunu rahatsız etme. Hayır konuş. Davranışlarını bize burada anlatmıştır. 8. sorumuza bakalım. Allah'a ve onun dinine inanmadığı halde inanıyormuş gibi görünen iki yüzlü kimselere ne denir demiş. Ne demiştik arkadaşlar biz bunlara? Münafık. İnanıyor gibi görünür ama inanmazlar. Hocam nerede söyledik biz münafığı? Aha da burada. Neydi? Konuştuğunda yalan söyler, emanete ihanet eder, söz verdiğinde sözünde durmayan kişiler münafıklardır.
9. sorumuza bakalım. Allah'a ve peygamberleri aracılığıyla bildirdiklerine ne inanmayan, onları inkar eden kişiye ne ad verilir? Yani Allah'ı hiçbir şekilde kabul etmeyen de kafirdir. Hocam şöyle kısaca bir anlatırsanız kafir, münafık ve müşriği bize kısaca anlatırsanız yarın karşımıza sınavda bir yerde çıkarsa biz bunları cevaplayalım. Kafir inanmayan, münafık inanıyor gibi görünüp inanmayan, müşrik ise Allah'a ortak koşan. Ortak koşan. Yani Allah'ın tek olduğunu kabul etmeyen, tövbe haşa, Allah'ın tek olduğunu kabul etmeyen, Allah birkaç işte putları mutları da araya katan kişi müşrik. İnanıyor gibi görünüp inanmayan münafık, hiç inanmayan ise kafir olacaktır. İslam'ın temel kaynakları hangileridir? Yazınız demiş. İslam'ın temel kaynaklarından en önemlisi Kur'an-ı Kerim'dir. Ve kıyamete kadar değiştirilmeyecektir. Daha sonra Peygamber Efendimizin sünnet ve hadisleri ise İslam'ın ana temel kaynaklarından birkaçı şeklinde. Yani asıl önemli olan Kur'an-ı Kerim, daha sonra Peygamber Efendimizin sünnet ve hadisleridir. Hocam niye Kur'an-ı Kerim önemli derseniz şu şekilde arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim indirildiği zamandan bu zamana kadar korunmuştur. Sünnet ve hadisler de korunmuştur ama bazen bazı insanlar bu konularda çarptırmalar yapmış olabilir. Ondan dolayı güvenilir kaynaklardan, yani mesela Diyanet'in kaynakları gibi güvenilir kaynaklardan hadis ve sünnetlere bakmanızı tavsiye ederim. Kelime-i tevhid ve anlamını yazınız. Kelime-i tevhid neydi? La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Yani Allah birdir. Türkçesini yazıyorum arkadaşlar. Allah birdir. Muhammed Resulüdür. Direkt yazdık zaten anlamını. Zaten kelime-i tevhidde la ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Çok zaman kaybetmeyelim. Yarın sınavınız var. Zaten söylüyorum arkadaşlar. Siz yazarsınız. 12. sorumuza bakalım. Allah'a iman insanın kendini güvende hissetmesini sağlar. İmanın insana kazandırdıkları ile ilgili yukarıda verilen cümleyi kısaca açıklayınız. Arkadaşlar şöyle bir düşünün. Yalnızsınız.
Tamam. Kimseniz yok. Şu anda anneniz yok, babanız yok, arkadaşınız yok. Herhangi bir konuştuğunuz kimse yok. Hiçbir şey yok. Ne hissedersiniz? Boşluk hissedersiniz değil mi böyle? Bir aşağılanmış duygusu, bir amacını kaybedersin. İşte Allah'a iman senin bu yalnızlığını ortadan giderir. Ve seni senden daha çok seven ve düşünen, birine inanmak ve güvenmek bize çok şey kazandırır. Yalnız olmadığımızı hissettirir ve bir iş yaparken her zaman tevekkül ederek Allah'a inanmamızı sağlar. Evet güzel kardeşlerim. Elhamdülillah hepimiz Müslümanız. Müslüman Müslümanın kardeştir. Hepiniz de benim kardeşimsiniz. Yazılı çalışmamız burada bitti. Umarım güzel bir anlatım olmuştur. Biraz duygulandık. Bu sınavdan beklediğimiz not diğer sınavlar gibi bir çizgi, iki yuvarlak, kocaman kocaman gülen gülen yüzler almanız dileğiyle. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.